Evden nasıl çıktın?
Nişanlıma gideceğim dedim.
Ben senin nişanlın değilim.
Kime göre?
Babana göre.
O kafasındaki hayatı yaşıyor.
Polat? Tamam. Birazdan çıkıyorum.
Bir problem mi var?
Yo.
Çıkmam mı lazım?
Polat'ı anlatıyordun.
Bütün her şey bir tarafa, benim hayatımı kurtardı. Hem de babama rağmen.
Sonra?
O zamandan bu zamana değişen bir şey yok. Ona sadece minnet duyuyorum. Hislerim kardeşlikten ileriye gitmez, gitmeyecek.
Bu yüzden mi baban seni kardeşinle nişanladı?
Babamın ne yaptığı önemli değil. Ben kendimi de biliyorum, Polat'ı da. Birbirimize bakmadık bile.
Nasıl bakmadınız?
İkimiz de biliyoruz. Bu babamın planı.
Bana dürüst ol Meral. Hiç mi aklından acaba diye geçmedi?
Geçseydi burada olmazdım.
Artık gitmem lazım.